Peki şey gitti, tamam mı? Tamam. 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 Tamam çıkar. Sen bana çıkar.
Hadi geç geç geç. Ara ara ara. Tamam. Şimdi öbür şey biraz panik atan, korkuyor sudan falan.
Kaç saatten beri oradaydınız? Mahsur kaldınız.
Tamam, gelecek. Sen,
Teyze kaç kaç saatten beri mahsur kaldınız teyze?
Sabahtan beri oradayım.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Burada su yok, gel. Gel. Gel gel. Elini. Gel. Gel.
Akşama kadar oradaydık.
Gel teyze. Gel. Geçmiş olsun.
Ali abi ne yapıyorsun ya?
Vallahi
Yukarıda Bir, bir, Tavuklu, köy tavuklu bir bulgur bize.
Vallahi kaçıyordun. Vallahi zor tuttuk bak seni ha. Vallahi seni zor, vallahi seni zor tuttuk bak.
Allah Allah.
Bak üç kere kaçıyordun, seni zor tuttuk bak.
Gel hadi gel.
Gel hadi gel.
Gel hadi gel.
Gel. Gel.
Hadi geç.
Teyze tekrar geçmiş olsun.
Hadi bak Biz senin yanına geleceğiz bir gün, merak etme sen.
Görevimiz bitti. He, başka göreve gideceğiz. Hadi.
Tamam
Hadi.
Biz evimize gidelim.
Hadi kameraya bay bay et hadi kurtulduk bay bay et.
Sonra, sonra.
Kameraya bay bay et kurtulduk.
He kurtul.
Kime bay bay edeyim?
Kameraya kamera kurtulduk.
Hepinize teşekkür ediyorum abilerim.
Umke'ye teşekkür ederim de.
Komutanımıza da teşekkür ederim.
Umke'ye, Umke'ye.
Komutan burada, tamam komutan burada bak. Burada komutan. Buyur. Heh.
Teşekkür ediyorum. Sana teşekkür ediyorum abi. Hepinize, hepinize.
Hadi geç bakalım.
Hadi bakalım geç hadi geç.
Biz evimize gideceğiz.
Tamam teyze tamam. Tamam
Tansiyonuna bakın
Yok tansiyonum benim yok.
Ya bir baksın hadi geç ya. Geç ya baksın bir geç ya.
Benim eşim orada he.
Evet.
Karşıda bekliyor şimdi işte. Korkuyor, üşüyorlar yani ateş yakamadılar. He.
Karşıya geçtiler.
Yok karşıda mallarımız var he. he.
Hayvanlarına gittiler.
Ben geçtim zamanı burada yok.
Zabana yoktu tabii. Hayvanlarına gittiler. Bir anda afet oldu burada, geri geçemediler. Mahsur kaldılar orada.
Irmak yükseldi.
Evet. De- dere yükseldi.
Afat değil. Her zaman böyle ya.
Dere yükseldi. Sabah pek bir şey yoktu. Geçtiler buradan. Ama şimdi köprüyü de yaya köprüsünü de sel bastı.
He,
Yaya köprüsü var burada demirden. Kendi imkanla yapılan onu da sel bastı yani. Çare yok, çaresiz kaldık. Jandarmayı aradık, etbayı aradık. İki kişi bayan kadın mahsur kaldı. Kadın kalp hastası birisi. Bu yol için köprü için müracaat edildi, engellendi. Buraya köprü gereği aslında bir tane yani. Her yer aramadığımız yer kalmadı. Etbaya geldi, ben bir şey yapamadım, çekti gitti yani.
Bir şey yapalım.